I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
ข้าจะแสดงพลังแม่ไม้มวยไทยให้โลกประจักษ์
Knows I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Raz oynayacağız. Raz güzel bir hero. Yani benim sıkça oynadığım bir hero değil ama gene de oynuyorum yani, arada böyle lazım olduğu zaman tek girdim. Bugün oyuna. Takımımızda Arum var, Emily var. Bizim jungle'ımızda Aerie. Aşağıda da ADC olarak da Hayate'yi görüyoruz. Rakip iki jungle'la girmiş. Biraz dürteyim. Bir de Nakrot oynuyor. Ormanda Zil oynuyor rakipte. Solo lane'de Florentino var. Bu beni bayağı dürtüyor burada. Ha. Vurayım biraz. Oo, kaçırdım skill'i. Tüh. Kaçırmasaydım iyiydi onu. Neyse biraz can yenileyelim. Bu yeni support hero var ya. Yeni support hero Ayama, Ayla mı öyle bir şey. <laughs> Oo. Kaç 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 kaç. Bak bizim support ya, Arun neredesin abi? Gelsene buraya. Arun buraya gelse. Adamlar geliyor geziyor yani. Güzel. Bizim mid farmımıza biraz dokunduğu için bizden ormanda biraz yardım edelim. Hem de biraz Golden'dan XP'sinden faydalanalım diye. Yardımcı olmak adı altında kendimizi besliyoruz şu anda. Şimdi yalan yakın Nakrot var yukarıda. Şu anlık güzel gidiyor. Eğri kötü değil. Yani duyarlı bir şekilde Emily de yukarıdan geldi ama bizim supportumuz sanki bir tık kötü gibime geldi de. Çünkü adam roam atmıyor. Roam derken roam'dan kasıt nedir arkadaşlar? Bu yeni başlayan arkadaşlar belki bu tabirlere uzaktır. Tabii haritayı gösterip haritayı açması gerekir supportların.
Yukarı bizimkine bir baskı yapıyor. Pusu mu atsak yardıma gidelim. Girdiler içeri. Girdiler. Onu alamadık. Bunu buradan lan lak girdi. Ah iyi. Trendyol bir sal kardeşim. Sal da oyun oynayalım ya. Bu küçük ejderi buraya almışlar yeni güncellemeyle beraber. Güncelleme videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bir güncellemede neler oldu neler bitti. Önce bir kendim anlayayım da sonra <laughs> size anlatayım. Malum uzun zamandır burada of çok güzel güzel aldık burada. Malum uzun zamandır şey yapmadığımız için, oyun oynamadığımız için bayağı ara vermiştik. Burada Blue'suna yardım edelim biraz bakalım bir. Mid farmı daha gelmedi. Al bakayım. Heh. Zilmit'te. Raz oynuyorsanız arkadaşlar böyle çalıları arada bir kontrol edin. Çalılara doğru ikinci yeteneğinizi bıraktığınız zaman çalıları kontrol etmiş oluyorsunuz. Yani ne olur ani bir pusu yememiş olursunuz. Senden bir Nakroth yukarı saklandı. Biz de hiç aşağı gitmedim yani. Benim bu oyundaki hatam aşağı gitmedim. Emily'ye paralel olarak oynamaya çalışıyorum şu anda. Emily diyorum, Eğri'ye. Eğri'ye paralel olarak oynamaya çalışıyorum. Mid farm'a geldi şu anda. Mid farm'ına bir bakalım. Nakroth neredesin? Yok. Nakroth nerede acaba? Arada bir küçük küçük laglar giriyor gibime geliyor. Nakroth yukarı gitmiş. Bekleyeceğim burada Nakroth'u. Evet, bakalım geliyor. Güzel. Kombosu bu şekilde arkadaşlar bu hero'nun. Aa, başaramadık. <laughs> Öldüremedik. Kombosu bu şekilde arkadaşlar, yani ikinci yetenek. Sonra normal pasif olarak bir itmesi oluyor Raz'ın. İkinci yetenek, sonra düz vuruş pasifi, sonra birinci yetenek ve ulti attığınız zaman genelde tuzla buz ediyorsunuz yani karşınızdaki kişileri. Tankları belki direkt eritemezsiniz ama ADC, jungle ya da ne bileyim büyücü olduğu zaman karşınıza gelenler onları direkt yok eder Raz. Raz güzel suikastçı bir hero. Ya ben genelde solo girdiğim zaman mid'e ya Raz alırım ya Tulen alırım. Bunlar iyi oluyor. Bu yeni Abyss de bir değişik ha. Mid farmını temizleyelim şöyle. Güzel. Orada rakipte hiçbiri gözükmüyor. Oh, oh, kaç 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 kaç. Topuk zamanı çünkü. Ya şimdi bak, support demek istediğim bu yani. Support'un hiçbir şekilde roam atmaması biraz beni sıkıntıya düşürüyor. Çünkü şu girdiğim çalıların birinde bir hero olsa rakiplerden. Özellikle suikastçıları. Çünkü iki tane suikastçıları var. Hatta Firo'yu da sayalım. Bir saniye. Çok güzel öldü.
<laughs> Gayet iyi. Tamam, bir de temizleyelim. Ne diyorduk? Ne diyordum lan ben aslında? Ha, Roçalılar şimdi adamlarda iki tane suikastçı var. Bir de konuşamıyorum ki. Hiç anlatamıyorum hiçbir şey. İki suikastçılar var adamların. Allah kahretmesin. Bir de Florentinalar var. Üç tane suikastçıları var. Öyle olduğu zaman yani kesinlikle roam atması lazım ki bizim ölmememiz lazım yani. Karşı support da kötü ya. Karşı support da çok şey değil açıkçası. O da hiç gezmiyor etmiyor. Bilmiyorum, belki bu hero böyle oynanıyordur. Gezmek değil de genelde. Adamların üstüne... Oy, ben bunu nasıl görmedim? Ya, görmedim ya. Laf laf edeceğiz diye. Neyse bakalım. 3-1-0 skorumuz. 6 kill var. 3'ü bende. 3'ü diğer takım arkadaşlarımda. Yukarı filo aldı kuleyi büyük ihtimalle. Vuruyor bayağı. Hem Eğir almış bir kill. O ne lan? Bayağı güzel ulti attı. <laughs> Bizimki. Alt kulemiz gitti. Oo, önüne geçemem. Geçemem. Zaten kaçırdı yeteneği. Önüne geçmeye çalışacaktım ama burada var mı? Yok. Şurayı bir temizleyelim. Adam mı var orada? Sanki adam var gibi. Aa. Lan. Kurtarmaya çalıştım da olmadı ya. İterim belki de. Lan öleceğim. Zil de çok vuruyor arkadaşlar. Zil jungle'da deneyebilirsiniz. Zil gerçekten güçlü bir. Ya bu oyunda benim gördüğüm bu büyücü asasinlerin hasarı çok ya. Yani aşırı vuruyorlar. Mid farmına doğru gidelim. Gelecek bunlar, itiyorlar burayı. Arkasına mid farmı gelecek. Top'tan veriyoruz, mid'den veriyoruz, bot'tan veriyoruz. Her yerden kule veriyoruz. Daha kule açamadık. Yani kule açamıyorsanız takımda ADC'nin yani yüksek hasar olduğu için kuleyi ADC'den beklenir yani kule açması. ADC geziyor bakalım piyasada. Neler yapacağız. Hele dolaşıyor. Oraya gitme işte, filo var da orada. Küçük haritadan bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. O ölmedi iyi. Mid'in akro tutuyor. Elsa var burada, bu yeni hero. Ya bu yeni hero ne işe yarıyor ya? Şöyle güzel bir, çok güzel bir. Hadi be. Öldürün şunu. Vurun lan. Vur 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 vur. Bayağı güzel orada hasar çıkarttım ama. Abi Arum ne yapıyorsun ya? Arum Allah kahretmesin seni ya. Lan öl. Ölmüyor ki bu hero. Kalkan veriyor sürekli anlamsızca. Heh. Gayet iyi.
Abi Arum ne yapıyor ya? Arum. Harbi Arum yani. Arum, Arum, Arum. <laughs> Oo, arkadan zil geliyor, zil geliyor, zil geliyor. Geliyor, çok güzel. Raz'da ultiyle de kaçabilirsin arkadaşlar. Böyle sıçra gibi atıyor ultisini. Onu öldürürler herhalde ya. Arum tuttu sonunda, Arum bir işe yarıyor. Bize gidiyor, midi açmamız lazım. Midi aç abi. Hayate. Hayate. Hayate açmıyor midi. Emily gidiyor. Emily Arum orada. Airi Jungle deniyor. Biz de kendi farmımıza bakıyoruz. Ya oynarken anlatmak zor ya. Geçen bir... Şimdi ben bu YouTube işine yeni girdim arkadaşlar. Az çok biliyorsunuz zaten. Yani oynarken anlatmak gerçekten zor ya. Ama sonradan ses kaydı eklemek de ne bileyim. O da zor oluyor. O anı yaşayamıyorsun. Şu bir girelim bir saniye. Yeteneği kalmadı onun, çok güzel. Sıçram olsa direkt sıçrayla girecektim de. Raz'la arkadaşlar pusacaksınız ya. Çalıya pusacaksın, sağa pusacaksın, sola pusacaksın. Burada zili keser miyiz? Gelmiyor. Gelmiyor. Bak işte girdi ha Emily, bir girin içi. Ölüyordum oğlum ben. Bu yeni güncellemeyle beraber bu filo bayağı güçlenmiş ya Florentino. Ama orada ölür bizimkiler ya. Şu çünkü yeni hero üstüne atlamış. Kalkan veriyor. Florentino zaten zor ölen. Oo, ötekiler de geldi. Bunlar burada patates. Oh. Neyse. Emily back bro back. Yukarı doğru gidiyoruz şimdi bakalım. Acaba Slayer dalgası. Ya bu ben bu Slayer dalgası bir değişik ya. Bu da aynı Abyss gibi oldu galiba anladığım kadarıyla. Çıkıyor bir 2-3 dakika sonra bir daha çıkıyor, bir daha çıkıyor. Oo, Kelso. Buna pusun var burada. Bakayım. Ya tek. Kombosu bu arkadaşlar. Yapabildik sonunda doğru düzgün bir kombo ile bir adam öldürebildik. Kombosu bu şekilde. İkinci yetenek düz pasif ya da birinci yeteneği kullanacaksın. Arkasına ultiyi vurduğun zaman biraz bayağı kuvvetli bir şampiyon. Yani parça pinçik ediyor ya direkt karşısındakileri. Hiçbir şansı yok yani. Bir de stun mutanla vuruyor. Buradan support böyle geliyor, onun peşine takılacağım. Yavaşlattım. Bir tane daha. Yavaşlattım. Sıçra. Bu da güzel bir hareketimiz olsun arkadaşlar. <laughs> Sıçrayla önüne geçip ulti atıp geriye takım arkadaşlarınıza doğru ya da kendi kulenize doğru rakibi çekebilirsiniz Raz'da. Hadi oynayalım abi şurayı. Oynayalım.
Abi minyonsuz falan gibi zaten öldürürdük ki biz o adamı yani. Gerek yoktu. Niye girdin ki? Yani lüzum yoktu ona. Şurada bir pusalım bakayım be. Gelecek kimse var mı? Bizim buraya gittiğimizi gördüler ama. Hazil geliyor. Oy, kaç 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 kaç. O filo yeteneğimiz kalmadı bizim. Kes abi onu. O Nakrotlar güzel oynuyor ya. Nakrotlar kötü oynamıyor. Mid Nakrot. Ben de yapayım bir ara. Mid Nakrot. Şuradan blue buff çalalım bakayım bir rakibin. Ormanın ufak ufak dönelim bakalım. Ya, uykum geldi çok. Pasif oynanıyor şu anda oyun. Bir aktif bir şey yok. Ya bizim Slayer falan kesmemiz lazım ama. Nasıl yapacağız? Emily, Eğri. Ben buna hep Emily diyorum ya. Hadi şöyle gidelim, şurada bekleyelim azıcık da. Aşağıda Hayati ya. Hayatımız değişik ya. Millet karşıya geldi mi bu hayata, tamam mı? Cam çerçeve ana bacı indiriyor yani. Bize geldiği zaman niye böyle ben anlamıyorum. Buradan gitsek Armon'u tutsan. Adam aşağı kaçtı lan. Allah kahretmesin. Kaçıracağız abi bunu. <laughs> Yakalayamayacağız adamı. Yok gitti. Öteki bak, öteki de bunun üstüne at. Hayda. İşte bak bu arkadaşlar. O Arum çalıya girdi mi? Görmedim ya. Çalıya girdi mi giderken? Yani support'un arkadaşlar bunu yapması lazım. Support o çalıya girmesi lazım ya. Support o çalıya girmeden gidiyorsa yani kusura bakma kardeşim, o maç gider. O maç her türlü gider. Çünkü senin ADC'ni keserler. Ne bileyim jungle'ını keserler, midini keserler oradan çıkıp. Çünkü tek yiyen hero'lar bu. Saydığım hero'lar. Tabi skat mukat tarzı böyle hayvani hero'lar olmadığı sürece. Bu burada öldü. Eğri burada öldü. Emily ne yapıyorsun Emily? Ulti atınca ölümsüz mü sanıyorsun? Oo güzel doşladı ama oğlum keserler ki seni. Ah, bu maç kaybedeceğiz ya. Gerçi rakip daha aktif oynuyor bizden ama. Oğlum yap bir şey ya. Zil çok vuruyor ya. Zil bak bıçağa değmedi bile neredeyse ama. Bir iki bacağımız gitti. Filo var. Filo yok. Sıçra atacaktım da. Şu yeni hero oradaymış. Bu hero'yu bakalım bir incelemedim daha. Zaten dün geldi güncelleme. Zil geldi buraya. Ulti atar belki diye kaçtım ama boş kaçtım. Çalılar kontrol edin arkadaşlar. Eğer ki sizin de... Oo, dur bakayım gelir belki bunlar. Aynen. Ama ultim yok ya. Ultim olsa bak şimdi hasar yetmeyecek. Bir ulti olsa var ya of. Ya var ya bir saniye. Bir saniye ile kaçırdık orayı.
Hadi bakalım mid'e gidelim. Orada bizimkiler bir takım savaşı yapıyor. Arum ölüyor gene. Hadi be. Heh. Oy oy. Ya bu Florentino güçlü ya. Adam ölmek üzereyken bak bana sıfır canlı neler etti ya. Hadi oğlum, hadi oğlum gel. Minyonlar gelse var ya bitireceğiz ha. Minyonlar gelse bitireceğiz. Nakrot doğuyor. Bu Nakrot çok doğuyor. Çok geliyor, sürekli <laughs> geliyor. Hadi. Of, tek atıyor ya. Razı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl kuvvetli. Hadi oğlum kuleye vur. Ya oğlum eğri niye kuleye vurmuyorsunuz? Öldü. Öldü, kuleye öldü bizimki gitti. Ah. Neredesin Quadra? Gel sen de bir ABC oynasan da. Şu kuleleri bir alsan da Quadra. Hay gidi Quadra. Aha. Oraya girdi. Lan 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 yanımızda yanımızda yanımızda. Yanımızda Elsu var, Elsu. Oğlum bu çok hızlı geldi. Bu nasıl geldi lan böyle? Görmedim ya. Eğri yok yok. Ya bu Arum'a bakar mısın? Arum'la Hayati bir bak ya. Ya bu iki eşek birbirini nasıl bulmuşsa bak. Bak arkada ADC kes. Bak arkada ADC bak mal etti. Oğlum neredesin ya? Şimdi bak Arum'u kesiyorlar. ADC hiç bakmıyor. Gitti yetenek at. Çok güzel. Ya biz maçı kesin kaybederiz ya. Bu maç yok. Lost bu maç. Heh. Oo bitti maç ya, bitti. Minyon yok. Neyle savaşıyorlar anlamadım ki orada. <laughs> Harun fuck. <laughs> Ne yapalım biz de şuraya şöyle bir atalım. Bitti. Neyse arkadaşlar. Yani Raz'la biraz oynamaya çalıştık. Biraz sabah yeni kalktım. O yüzden bilmiyorum ne kadar anlatabildim ama. Neyse gene tekrardan video çekeriz ya. Raz güzel bir hero. Kullanın, deneyin. Oynayın. Botlu maçlarda deneyin. Biraz eliniz ısınsın. MVP ben olmuşum, takımın MVP'si. Skor tablosu da bu şekilde. Bunları bir reportlayayım ben ya. Bu pasif. Bu pasif. Bu aktif etkin beslenme. <laughs> Bunu da reportlayayım. Bu ne? Burada ha, o da etkin beslenme. Eğri'ye vermek istiyorum ya ben. Like vermek istiyorum Eğri'ye. Eğri like. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.